Bekleriz. Lakin neyi bekleriz bilmeyiz.
Bilmek istediğin nedir Serhat?
Komutanım, sarayda vaziyetler nicedir?
Ne bileyim Serhat. Bizim işimiz padişahı korumak.
Bana söyleyebileceğiniz bir şey yok mu?
Ben bilmem Serhat. Muhbir miyim ben? Laf değil, kılıç taşırız biz. Çağrılmışsın gelmişsin işte.
Eyvallah. Komutanım, lakin...
Askersin. Senin işin işkillenmek değil. Beklemek.
Elbette. Elbette.
Ayrıca beklemesen ne yazar? Kellemi zaten onun.
Anlıyorum. Benim dermanım sizde değil komutanım. Dediğiniz gibi bekleyeceğiz. Müsaadenizle.
Serhat. Sen gene de arkana dikkat et. Altımız Bizans.